Ay canım tırtıl. Dur bakayım. Eymen yine mi yanlışlıkla sana geldi ya?
Evet.
Allah Allah ya, tırtıla vuruyor. Ya! <laughs> Kusura bakma ya, yine yanlışlıkla sana geldi ya.
İkimize vuruyorsun.
Hayır hayır, ben sana vurmuyorum. Yanlışlıkla sana geliyor. Kusura bakma, tamam mı Eymen? <laughs> Evet arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Eymen?
Yastık savaşı.
Bugün yastık savaşı yapıyoruz. Bakalım kim kazanacak? Ödüllü cezalı olsun mu? Olsun. Bence de olsun arkadaşlar.
Ödül kimin olsun?
Ödülü bakacağız, yastık savaşını kim kazanacak?
Ödül ne olsun?
Ödül ne olsun arkadaşlar? Ne olsun? Ne olmalı? Ödül bence şu olsun Eymen.
Ne olsun?
Aqua Park olsun.
Evet.
İyi mi?
Akıyor park olmasın, akıyor park olmasın, akıyor havuz olsun.
<laughs> Aynı şey anneciğim, aqua havuz olacakmış arkadaşlar. Ödülümüz aqua havuz olacakmış. Peki ceza ne olacak? Yine bir gıdıklama olabilir mi?
Ayakları gıdıklama.
Olabilir. O zaman ceza gıdıklama. Tamam mı?
Ama ben ayağımdan gıdıklamıyorum ki.
Onu da göreceğiz bakalım. Cezayı sen alırsan göreceğiz bakalım. Ayaktan gıdıklanıyor muyuz, gıdıklanmıyor muyuz?
Gördün mü sen bizi?
<laughs> Ah. Pat.
Kafana vuracaktım.
Kafam, ah, şeklim dönüyor arkadaşlar. Bu nasıl bir vurma ya? Bu ne ya? Ops dedik, düşüyordun ya. <laughs> Dikkat edelim lütfen. Kafan gidecek, kafan. Otur da yap. Arkadaş. Burnumu kırdım, farkında mısın? Bu ne ya? Burnum kır... Oğlum. Ya burnumu kırıyorsun.
Sen ki sen şu vuruşu.
Ah. Ey, Eymen. Hadi vur. Oh. Hadi vur, hadi vur. Bilmiyor ki. Hadi vur. Vur. Hadi. Hadi.
İstersen,
Oh. Mm. Mm.
istersen
Oh.
İstersen. Şu.
Oo, şekil hareketti. <laughs> Bakalım. Oh. Hemen ben tırtıla da vuracağım, tamam mı? Olur mu?
Ben sana vereyim.
Ver. Ona da vurmak istiyorum ben. Bakalım bu tırtıla da vurmuşsak ne oluyor? Hmm, Eymen'in gece uyku arkadaşı. Ona da vurmam gerekiyor. Ay yanlışlıkla sana mı geldi ya?
Evet.
Tırtıla vuracaktım halbuki ya.
Ben tırtıla vuracağım. Ay yanlışlıkla sana mı derdi ya?
Yok yok bana gelmedi ya. Sen tırtıla vurdun herhalde. Vur vur. Ben de tırtıla vuracağım şimdi ya. Ay Eymen yanlışlıkla sana mı geldi ya?
<laughs> Ay tırtıla vurayım bir şuna. Ay yanlışlıkla sana mı verdi?
Evet ya. Hani tırtıla vuruyordun?
Ay ya tırtışmış bir yanlış yere vurdurdu.
Al sana tırtıl al. Ay Eymen yanlışlıkla sana mı geldi?
Ay ne şöyle yaptı tıra.
Nasıl yapıyorsun? Eymen dur ya. Tırtıla hiç öyle yapılır mı? Ay canım tırtıl. Dur bakayım. Eymen yine mi yanlışlıkla sana geldi ya?
Evet.
Allah Allah ya, tırtıla vuruyor. Ya! <laughs> Kusura bakma ya, yine yanlışlıkla sana geldi ya.
<laughs> İkimize vuruyorsun.
Hayır hayır, ben sana vurmuyorum. Yanlışlıkla sana geliyor. Kusura bakma, tamam mı Eymen? Tamam mı?
Ay, ay şunu yere düştüm. Ay!
Ay Eymen!
Yanlışlıkla vurdum, yastık yaptı.
Ay Eymen ya, Allah Allah ya.
Ay, ay.
Dur ya, şu tırtıla bir vurayım ya.
Ay şöyle tam vuracaktım, şöyle vurdum.
Allah. Yok ya, olmuyor böyle ya. Ya tırtıl sana vuramıyoruz bir türlü ya. Yastık savaşını galip gelmemiz gerekiyor. Nasıl yapacağız?
Anne, bence ikimiz tıra vuruyoruz ya.
Efendim oğlum. Evet.
İkimiz kazanacağız.
Bence de kesin öyle olacak gibi. Sence? Çok haklısın. Hadi vuralım o zaman tırtıla. Kazandık arkadaşlar sizce. Kim kazandı?
Hadi bir daha yapalım.
Ceza kime olsun, ödül kime olsun?
Babam olsun diye. Ya ödül bize oldu çünkü tırtırı öldürdük.
Öl, öldürmedik, vurduk Eymen. Yastık savaşı yaptık.
O zaman öldürürüm tırtırı.
Eymen. <laughs> Yalandan.
<laughs>
Yalandan. Bu gıdık savaşı bence ayak gıdıklamasına ait olmalı.
Hayır.
Ayağından gıdıklanmıyordun değil mi sen?
Hadi. Hadi.
<laughs> Bu cezayı sen hak ettin bence.
Anne. Anne. Anne.
Ceza, ceza senin olmalı.
Anne. Anne sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bak gece biz vurduk ya.
Evet.
İçimiz kazanık. Babanın biz de olmadığı için de sabah bana verir.
Arkadaşlar Eymen diyor ki ceza babama gelsin çünkü babası bizimle oynamadı. Söz verdi bizimle oynayacağını ama oynamadı. O yüzden ceza babasına gelecekmiş. Doğru mu? Tamam, anlaştık o zaman. Hadi gel o zaman birlikte diyoruz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bir sürü abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bize like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eymen sen de söyle anneciğim.
Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Aynı anda yapalım Eymen ya. <laughs>